Dostlar, herkese selamlar. Karakter tanıtımı serimizin yeni bir bölümüyle birlikte karşınızdayım. Bu videoda Ben on evrenindeki en mükemmel kötü karakterlerden biri olan Aggregor'a yer verdim. Videoda Aggregor'un aslında kim olduğundan, nasıl bir hikayeye sahip olduğundan, güçlerinden ve hakkındaki bilgilerden sizlere en ince detayına kadar bahsedeceğim. Ama videoya geçmeden önce eğer bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Aggregor, Ben on Ultimate Alien serisinin birinci sezonunda karşımıza çıkan galaksiler arası bir suçludur. Kendisi son derece acımasız ve kurnaz olmasıyla birlikte Ben Tennyson'ı şu ana kadar en çok zorlayan düşmanlardan birisidir. İlk ve tek olarak Ultimate Alien serisinde gözükmüştür ama kim olduğu ve nereden geldiğinin detayı ise Omniverse serisinde verilmiştir. Karakterin hikayesi ise şöyle. Aggregor, Router'lar tarafından Kevin'in D N A'sı kullanılarak yaratılan yapay bir Osmosian'dır. Zaten Osmosian güçleri de Kevin'in D N A'sından gelmektedir. Router'ların önderliğinde olan Kevin ve Amalgam çocuklar Ben Tennyson'ı yakalayamayınca Router'lar Kevin'in D N A'sını kullanarak Aggregor'u yaratırlar. Ancak Ben Tennyson Omnitrix'i kullanmayı bırakınca ve beş yıl boyunca takmayınca Router'lar Aggregor'un hafızasını silerler ve onu evrende özgür bırakırlar.
Proctor çok etkilenmedi. Bütün projeyi bir başarısızlık olarak gördü. Hepsinin hafızasını yok etti. Hepsini Null Void'de bıraktı.
Neden Router'larla ya da yeni Ben on takımıyla denemedi?
Tehlike geçti.
Ha? Doğru ya. Ben Omnitrix'i giymeyi bıraktığımda geçti.
Artık evrende başıboş gezen Aggregor tüm evrendeki en güçlü kişi olmak için bebek bir Celestial Sapien'in gücünü emmek ister. Hikayenin bu noktadan sonrası ise bizim Ultimate Alien serisinde gördüğümüz olaylardan oluşuyor. Ama ben yine de kısaca özet geçmek istiyorum. Aggregor'un nihai ödül olarak adlandırdığı bebek Celestial Sapien'e ulaşmak için ilk planı Andromeda galaksisindeki en güçlü beş farklı yaratığın güçlerini alıp Ultimate Aggregor formuna ulaşmaktı.
Geçti.
Bu yaratıklar sırasıyla Bivalvan, Galapagos, Pandor, Andreas ve Red'tir. Aggregor bu yaratıkların beşini de yakalamış ancak bir süre sonra elinden kaçırmıştır. Aggregor'dan kaçan bu uzaylıların gemileri kaçış esnasında arızalanınca dünyaya düşerler. Dünyada mahsur kalan yaratıklar ise dağılarak dünya gezegeninde saklanmaya karar verirler. Aggregor ise Ben'in Ultimatrix'i sayesinde uzaylıların sinyalini tespit eder ve dünyaya gelir. Ardından bu uzaylıları tekrardan yakalamaya başlar. İlk yakalanan yaratık Bivalvan'dır. Ben Tennyson ve ekibi Bivalvan ile savaşarak onu yakalarlar ve Bivalvan'ı kaçmaması için sıkıca bağlayıp tesisatçılara haber verirler. Aggregor ise tesisatçılardan önce gelip benden kaçış yoktur diyerek Bivalvan'ı yakalar.
Sizi bu kadar çabuk.
Aggregor.
Benden kaçış yoktur Bilvalvan.
Daha sonra ise Galapagos bizimkilerle karşılaşır ve onlardan yardım ister. Ben ve ekibi ilk başta Galapagos'un dediklerinden bir şey anlamazlar ve onunla kısa bir süre mücadele ederler. Ama daha sonra bizimkiler tesisatçı rozetlerini kullanarak Galapagos'un dilinden anlamaya başlarlar.
Sizi bulacağım konusunda en ufak bir fikrim yoktu Büyük Ben Tennyson. Düşündüm ki eğer bir şeyleri yıkmayı başarırsam dünyanın ünlü kahramanı beni durdurmak için hemen gelir.
Ve onu evine geri götürmek için bir tesisatçı gemisine bindirirler. Ama gemiyi kullanan kişi ise tesisatçı kılığına girmiş olan Aggregor'dur. Ve böylece Aggregor Galapagos'u da yakalar. Daha sonra Ben Tennyson ve ekibi tıpkı diğer iki uzaylı gibi Pandor'u da yakalayıp tesisatçılara sevk ederler. Aggregor ise Pandor'u götüren gemiye saldırarak Pandor'u yakalar ve nihai amacına bir adım daha yaklaşır.
Benden gerçekten kaçabileceğini mi sandın?
Aggregor.
Daha sonra bizimkiler Andreas ile tanışır. Andreas ise Ben ve ekibini kurtarmak için kendini feda eder ve ebedi şövalyelerin yıkılan kalesinin enkazında Aggregor tarafından yaralı halde bulunur.
Çok acıyor.
Yaratıkların sonuncusu ise Red'dir. Ben, Kevin ve Gwen Red ile savaşırken Red'in yerini tespit eden Aggregor bir anda bizimkilerin Red'le olan dövüşüne dahil olur. Uzun bir dövüşün ardından Red Aggregor'a aşırı elektrik vererek onu aşırı yükler. Ve bu aşırı yüklemenin sonucunda bir patlama meydana gelir. Patlamadan sonra ise ne Aggregor'dan ne de Red'den hiçbir iz kalmaz. Ta ki Ultimate Aggregor bölümüne kadar. Bu bölümde Aggregor'un bir önceki bölümde oluşan patlamadan sonra Red'i yakaladığını ve gemisine götürdüğünü görüyoruz. Tüm yaratıkları tekrardan yakalayan Aggregor hepsinin güçlerini almak için Los Soledad'a gider. Ve burada Profesör Paradox'un Chronomager adındaki zaman portalı makinesini kullanarak yaratıkların güçlerini kendine aktarır. Ve sonucunda ise Ultimate Aggregor'a dönüşür. Bu sırada İnsanozor formundaki Ben Tennyson Andromeda uzaylılarını kurtaramadığı için çok öfkelenir. Ve tüm gücüyle Ultimate Aggregor'a saldırır. Ancak Aggregor'a hiçbir şey olmaz. Artık hiç olmadığı kadar güçlü olan Aggregor, Ben Tennyson ve arkadaşlarını rahat bir şekilde yener ve planının ikinci aşaması olan sonsuzluk haritasının parçalarını bulmak için oradan uzaklaşır. Haritanın ilk parçası Büyük Korku'nun gezegeni olan Mikti adındaki yarı ateş yarı buz şeklinde olan gezegendeki tuzaklı bir tapınaktadır. Bu tapınak bir sürü tuzaklarla çevrilidir. Ben ve ekibi Aggregor'dan önce gidip bütün tuzakları teker teker etkisiz hale getirirler ve en sonunda haritanın ilk parçasını bulurlar. Parçanın bulunduğu odaya girmek için Ben ve Kevin tapınağın kapısını tutarken Gwen ise haritanın ilk parçasını almak için haritanın bulunduğu odaya girer. Ve tam bu sırada Aggregor gelir ve bizimkileri en başından beri takip ettiğini söyler. Ben ve Kevin kapıyı tutarken Aggregor ise içeri girer ve Gwen'e saldırarak haritanın ilk parçasını alır.
Aggregor daha sonra haritanın ikinci parçasını almak için yüzen çenenin gezegeni olan ve neredeyse tamamı sudan oluşan Pixis adlı gezegene gider. Burada gezegenin çekirdeğine zarar vererek gezegenin yer çekimini bozar ve haritanın ikinci parçasını alarak kaçar. Ben Tennyson ise gezegeni kurtarmak için Aggregor'un peşini bırakır ve tek hücrenin yer çekimi dengeleyicisi sayesinde gezegeni kurtarır. Aggregor ise Ben Tennyson'a karşı bir zafer daha kazanır ve nihai amacına bir adım daha yaklaşır. Daha sonra Aggregor haritanın üçüncü parçasını almak için Legerdemain'e gider. Burada ise Ultimate İnsanazor formundaki Ben Tennyson Alpha Rune'e sahip olan Adwatia ile savaşır. Aggregor ise Adwatia'ya arkadan saldırarak ondan Alpha Rune'u alır. Alpha Rune ise aslında sonsuzluk haritasının şekil değiştirmiş olan üçüncü parçasıdır. Üçüncü parçayı da alan Aggregor hızla Legerdemain'den uzaklaşır ve geriye sadece bir parça kalır. Dördüncü parça ise Profesör Paradox tarafından icat edilen Perplexedron adında üst düzey korumalı yapay bir gezegende saklıdır. Aggregor bir kez daha Ben ve ekibini mağlup ederek dördüncü parçayı alır ve yıkılmakta olan Perplexedron'dan uzaklaşır. Haritanın tüm parçalarını toplayan Aggregor'un artık tek bir hedefi kalmıştır. O da Celestial Sapienlerin yaşadığı yer olan Yaratılışın Ocağı'na gidip bebek bir Celestial Sapien'in gücünü emmek ve mutlak evrendeki en güçlü kişi olmak. Sonsuzluk haritasının tüm parçalarını toplayan Aggregor planının son aşamasını gerçekleştirmek üzere Yaratılışın Ocağı'na gider. Ancak burada da bizimkilerle karşılaşır. Ben, Kevin, Gwen ve on yaşındaki Ben Tennyson tüm güçleriyle Aggregor'u durdurmaya çalışırlar. Ama başaramazlar. Aggregor Ben ve ekibini kolayca yener ve bebek Celestial Sapien'in gücünü emmek için bebeğin yanına gider. Kevin ise Aggregor'u kesin olarak durdurmak için kendini feda eder ve Ultimatrix'i hackleyerek Ultimate Kevin'e dönüşür. Aggregor tam bebeğin gücünü emecekken Kevin tarafından durdurulur. Ultimate Aggregor'dan daha güçlü olan Ultimate Kevin Aggregor'u saniyeler içinde alt eder ve onun tüm enerjisini emerek Aggregor'u eski haline geri döndürür. Bilinçsiz ve güçsüz kalan Aggregor tesisatçılar tarafından tutuklanır ve hapishaneye götürülür. Bu olaylardan sonra ise Aggregor bir daha hiç gözükmez ve kendisine ne olduğu bilinmez. İşte Aggregor'un baştan sona kadar olan hikayesi bu şekilde. Bana sorarsanız Ultimate Alien'daki hikayesi gerçekten çok iyiydi. Yani karakterin ayrı bir havası vardı ama Omniverse serisi çıktıktan sonra karakterin geçmişini Router'lara bağlamaları biraz saçma olmuş. Yani Aggregor gibi ciddi bir karakterin aslında Router'lar tarafından Kevin'in D N A'sı ile yapılan yapay bir mutant olması falan çok gereksiz ve zorlama olmuş. Güzelim karakteri ve hikayeyi çöp ettiler desek yeridir. Aggregor'un hikayesinden bahsettiğime göre sıra geldi Aggregor'un güçleri ve zayıflıklarına. İlk olarak güçleriyle başlayalım. Bakalım Aggregor'un güçleri ve özellikleri nelermiş.
Her şeyden önce Aggregor Kevin'in D N A'sından yapıldığı için Kevin gibi bir Osmosyan'dır. Ve tıpkı diğer Osmosyanlar gibi her türlü maddeyi, enerjiyi ve birilerinin gücünü emebilir. Aggregor normal halindeyken şok asası adında elektrik saldırıları üretebilen bir mızrağa sahiptir. Ayrıca Aggregor bu güçlü ve kullanışlı mızrağı kullanma konusunda çok beceriklidir. Ultimate olmadan önce bile sıradan bir insandan çok daha güçlü, hızlı ve dayanıklıydı. Ultimate formuna geçtiği zaman ise hiç olmadığı kadar güçlendi. Aggregor Los Soledad'da bulunan Coronizer adındaki zaman portalını bir enerji emme makinesine çevirebilecek kadar zekidir. Aggregor Ultimate olduktan sonra Teraspin'in aerokinetik hava güçlerine sahip olmuştur. Bunlar arasından en bilineni ise rüzgar patlamaları ve uçuştur. Ayrıca Aggregor su kamçısının türü olan Orishi'nin hidrokinezi güçlerine de sahiptir. Su patlamaları oluşturma, suda nefes alma veya hızlı bir şekilde suda ilerleme gibi özellikler yapabildiklerinin sadece bir kısmıdır. Yine aynı şekilde Aggregor Amfibia'nın türü olan Amperilerin biyoelektrokinesis güçlerine sahiptir.
Kendin öğren.
Yapabildiği şeylerin bazıları ise elektrik saldırıları ve elektro güç alanları oluşturma gibi özelliklerdir. Ayrıca tıpkı diğer Amperiler gibi Aggregor da istediği zaman uzatabileceği fazladan dokungaçlara sahiptir. Aynı şekilde Aggregor N R G'nin radyoaktif enerji gücüne de sahiptir. Bu sayede radyoaktif enerji patlamaları oluşturabilir, bunun yanında gözlerinden radyoaktif lazer ışınları da fırlatabilir. Ultimate Aggregor'un sahip olduğu diğer bir özellik ise Armadrillo'nun türü olan Talpedan ırkının güçleridir. Aggregor tıpkı Talpedan ırkı gibi piston kolları sayesinde güçlü yumruklar atabilir ve yıkıcı depremler oluşturabilir. Ultimate Aggregor uzayda ve su altında nefes alabilir. Ayrıca yüksek hızlarda uçabilme yeteneğine sahiptir. Ultimate Aggregor Bivalvan, Andreas ve N R G'nin vücut zırhlarına sahip olduğu için son derece dayanıklıdır. Ayrıca Gwen'in mana saldırılarına karşı bağışıklığı vardır.
Galapagos'un insanlarının büyüden etkilenmediklerini bilmiyor muydun yoksa?
Evet dostlar, işte Aggregor'un bilinen tüm güçleri bunlar. Gerçekten de çok güçlü bir karakter. Zaten bu kadar güçlü olmasaydı Ben Tennyson'ı bir sezon boyunca bu kadar zorlayamazdı. Şimdi de sıra geldi Aggregor'un zayıf noktalarına. Aggregor her ne kadar çok güçlü olsa da enerji emme konusunda fazla tecrübeli değildir. Bunun sebebi ise yapay ve genç bir Osmosyan olması olabilir. Diğer tüm Osmosyanlılar gibi Aggregor da aşırı fazla güç emerse aklını kaybedebilir. Aggregor Galapagos ve onun türünün ürettiği rüzgar saldırılarından etkilenebilir. Yine aynı şekilde Aggregor Red'in ve Beyin Fırtınası'nın elektrik saldırılarından da etkilenmektedir. Aggregor her ne kadar dayanıklı olsa da Ultimate Yıldırım Gülle'nin darbelerinden zarar görebilir.
Aggregor artık elimden kaçamayacak.
Aggregor, Kevin gibi kendisinden daha güçlü ve tecrübeli olan Osmosyanlıların güçlerini özümseyemez. Evet dostlar, Aggregor'un seride görünen zayıf noktaları da hemen hemen bu kadar. Şimdi de sıra geldi Aggregor hakkındaki bilinmesi gereken ufak bilgilere. Aggregor'un ismi farklı parçalardan bir koleksiyon oluşturmak anlamına gelen Aggregate kelimesinden gelmektedir. Ben ten'in yapımcılarından biri olan Dwayne McDuffie'ne göre Aggregor Ultimate olmadan önce bile Vilgax'tan çok daha büyük bir tehditti. Bu arada buna ben de katılıyorum. Vilgax'ın klasik serideki hali hariç geri kalan hiçbir hali, bırakın Ultimate Aggregor'u, normal Aggregor'la bile boy ölçüşemez. Aggregor, Ben Tennyson tarafından mağlup edilmeyen birkaç kötü adamdan biridir. Aggregor enerji emme konusunda Kevin'dan daha tecrübesizdir. Aggregor'un ilk ortaya çıktığı bölüm Ben on Ultimate Alien'ın birinci sezon birinci bölümü olan Şöhret isimli bölümdür. Ve bu bölümde Aggregor'un altı boynuzu varken geri kalan bölümlerde ise dört boynuzu vardır. Aggregor, Ben on Omniverse serisinde karşımıza çıkan Router'lar tarafından Kevin'in D N A'sı ile yaratılan yapay bir Osmosyan'dır. Aggregor, Ben on tarihi boyunca toplamda on üç farklı bölümde ve iki farklı çizgi romanda gözükmüştür. Keşke daha fazla bölümde yer alsaymış. Aggregor, Ben ten'in yapımcılarından Dwayne McDuffie ve Green Murakami tarafından yaratılmıştır. Aggregor normalde Ben on Omniverse'in altıncı sezonunda geri dönecekti ve burada Kevin'i bulup ona kendisinin aslında Router'lar tarafından yaratılan yapay bir Osmosyan olduğunu söyleyecekti. Ama yapım ekibi Aggregor'u geri getirmek için fazla heyecanlı değildi. Bu yüzden bu senaryo rafa kaldırıldı. Ben on Omniverse'in sanat yönetmeni olan Derek Wyatt iki bin yirmi bir yılında Aggregor'un Omniverse versiyonunu çizmiştir. Aggregor'un Omniverse versiyonu ise şu anda videoda gördüğünüz gibidir. Ve eğer seride görünseydi aynen böyle gözükecekti. Evet dostlarım, işte Aggregor hakkında bulduğum bilgiler de şu anlık bu kadar. Ve dostlar, videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aggregor'la ilgili hemen hemen her şeyden bahsettiğimi düşünüyorum. Eğer kaçırdığım veya atladığım kısımlar varsa yorumlara yazın. Kanalımda buna benzer bir tanıtım videosu daha var. O videoda da Ben ten'in en sevilen uzaylılarından biri olan Ateş Topu'ndan bahsetmiştim. Bu videoda ise Aggregor'dan bahsettim. Eğer böyle karakter ve uzaylı tanıtım videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bay bay.
Çünkü hiçbir şey hissetmedin.